Emredersiniz komutanım. Rahat arkadaşlar, istirahat et. Kalk lan, kalk!
Ne oluyor be?
Ulan biz burada dokuz doğuruyoruz, adamın yaptığına bak ya.
E almadılar beni time, ne yapayım?
Lan oğlum, dağda iki adamımız var. Cehennemin tam ortasında iki adam. Ulan karakolun katırı bile alarmda, sen burada eşek gibi yatıyorsun.
Ya sen niye gidip gelip bana bulaşıyorsun? Ha?
Bana bak. O adamlar buraya gelene kadar hazır ol da bekleyeceksin, tamam mı?
Hamza.
Vallahi devrem mevrem demem, seni eşek sudan gelene kadar döverim. Yürü!
Manyak ya. Şş. Hamza. Sürprizlere dolusun ha. Takdir ediyorum bazen seni. Aferin.
Kimse gevşemiyor beyler. Emir bekliyoruz.